Evet arkadaşlar, yeniden başlattım. O. Orada kesildi çünkü. Oha, orada. Adam orada. Evet, aldık bu adamı da. Herkesi alıyoruz lan. 3 kilo almışız daha. Vallahi bak. Yes. Abi çok iyiyiz lan biz. Vallahi bak. Kötüyüz dedim ama. Oo, çok dolmuş lan. <gasps> Alan yaklaşıyor. Çabuk ye. Çabuk. Çabuk kaç. Let's go. Lan ye şunu çabuk. Şu tarafa doğru kaç. Tam orada şura oluyor herhalde. Yok. Şöyle. Bakayım. Yes. Şöyle birazcık daha kaydırayım. Aynen. Aa dur. Buradan karşıya geçelim mi hızlıca? Uhu. Bırakmak lazım maalesef. Çok canımız gitti ama değer. Vallahi yaklaştık he. Oho, adam var. Adam var. Yemin ederim adam var. O. Bas. Aa, adamı almışlar. <laughs> O bedava o zaman bana bu. Aa, sağlık kilidi. Abi kaç tane? 8 tane sağlık kilidimiz var. Lan doldursana canını. Yes, kalk. Oha. Karşılaştık bebeğim. <laughs> Canı az kalmış, bir de bana dalaşıyor ya. Abi çantayı boşalt. Vallahi billahi çantayı boşalt kanka. Kaç. Bugün 4 kişi. Oo, 4 kill. Abo. Aha, araba var. Yemin ederim araba var. Bas.
Of. Kötü durumdayız şu an. Çabuk gir. Aha adam varmış. Ez. Ezme. Bas ya bas. Umurumda mı? Bana ne? Oha. Aa! Adam var. Let's go. Abi güm. Ah. Sen kimin arabasına yapıyorsun lan onu? Hı? Hı hı hı. Aha. Aa. Üf, İkinci olduk ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bugünkü bölüm de böyle oldu. Görüşürüz.